Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ilk defa şeker hamurundan bir figür hazırlayacağım. Üç boyutlu bir figür olacak. İlk öncelikle kedi figürünü seçtim. Açıkçası birkaç model kedi figürü hazırlayacağız. O yüzden aslında kedi figürü serisi gibi olacak. Umarım sizin de hoşunuza gidecektir. Bu arada yeni videolar geldiği vakit haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve aşağıdaki çan tuşuna basın ki yeni video yüklendiği vakit hemen haberdar olun. Umarım hoşunuza gidecektir. Hadi yapımına başlayalım birlikte. Evet, gri bir kedi figürü yapacağım. Siyah ve beyaz şeker hamurunu karıştırdım. İkinci model kedimiz için yine şimdi şöyle yapıyoruz. Şeker hamurunu açıyorum. İçine tayloz koyuyorum sertleşmesi için. Çünkü bu model daha bir ince yapılı. Şimdi bunu içine yediriyorum. Homojen kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Bu arada taylozu göz kararı koydum. Şöyle karıştırıyorum elimle. Şöyle yapıyorum. Kedi normalde şöyle duracak. Böyle duracağı için de şuradan ilk önce düzleştiriyorum tabanı. Ve şöyle bir kesik atıyorum. Yine buradan da şöyle bir düz şekilde kesmek için yapıyorum ve bir tane kesik atıyorum. Ve bu bacakları şimdi şu şekilde şu kesikleri içe doğru alıyorum ki kesik, kesik yerlere gitsin. Daha yumuşak hatlı bir görsel olsun. Şimdi bunu böyle elimle şekil vererek yumuşatıyorum. Arkasını da aynı şekilde yapıyorum. Ters çevirdim. Hafif şöyle yapıyorum ki bedenini düzleştiriyorum. Birazcık şimdi yumuşatıyorum düzleşmiş bedenini. Ve bakıyorum şu pürüzleri yok edebilirim. Birazcık da şu ayakları geriye atabilirim şöyle elimle. Yumuşakken şu anda çok rahat yapabilirim bunu. Arka ayaklar aynı kalabilir. Bu şekilde. Hatta şu arkadan da birazcık kuyruk alabiliriz. Kuyruk alalım. Kedi kuyruğunu yapalım. Şöyle yumuşak olduğu için şu anda çok rahat hareket ettirebiliyorum şeker hamurunu. Şöyle de minik bir kuyruk yaptık. Doğal bir kendiliğinden kuyruk. Şunu da bir kıvıralım hatta. Şöyle kıvırık kalsın. Evet.
Bu şekilde bunu dinlendireceğiz. Ama dediğim gibi ayakları baskı şey olacağı için, hani şu bunlar yer çekimine karşı etkileneceği için belki biraz şöyle, sonra biraz yan. Öyle de yapabiliriz. Evet, yer çekimine karşı etkilenmemesi için ayakları bu şekilde bekleteceğim. Hem kuyruğu da bu şekilde havada kalacaktır. Bakın. Ara ara, yani şu anda şeker hamuru çok yumuşak. O yüzden en ufak bir baskıda hemen bozulabiliyor. O yüzden birazcık sertleştikten sonra tekrar böyle elimle okşayarak düzelteceğim. Şimdi suratını yapalım. Suratı için de şöyle göz kararı alıyorum. Birazcık daha, yani suratı daha böyle tombul bir kedi yapmak istiyorum. Şimdi buna bakacağım. Buna göre bu surat mantıklı mı? Evet, bence ideal. Bir tık daha alabilirim. Şimdi içine yine tayloz koyuyorum. Göz kararı koyuyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Taylozu iyice yediriyorum. Şu akanları da yine şöyle alıyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Şu bacaklar açılı, şöyle ara ara şöyle kapatıyorum ki daha masa pozisyonunda dursun. İçe doğru şeker hamurunu yoğuruyorum. Bu şekilde. Şimdi yoğurduktan sonra içe doğru elimde, avuç içlerimde karıştırıyorum. Döndürüyorum daha doğrusu. Avuç içlerimde döndürerek pürüzsüz bir yuvarlak haline getiriyorum. Bu şekilde. Şimdi tatlı bir kedi yapacağım. O yüzden yine iki tane topçuk alıyorum. Bunları eşit olması için yine şöyle yapabilirim. Bir topçuk, hani kedinin şu iki yanını yapmak için. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Eşit olsun. Şimdi kedinin yüzü size bakacak şekilde hazırlayayım. Şuraya bir tane nemlendirdim. Bu iki topçuğu aldım. Şöyle bir bastırdım. Elimle iki tane topçuk yaptım. Şimdi burnunu pembe yapacağım. Pembe şeker hamuru alıyorum. Şöyle çok az. Hatta bunu da yarısını alacağım. Çok az alacağım. Şu kadar bir şey. Elimi üçgenleştireceğim. Üçgen bir form elde ettim elimde. Ve bu şekilde şuralarını böyle nokta nokta yapabilirsiniz. Kürdanla da yapabilirsiniz. Ve kulaklarını yapalım. Yine üçgen yapacağız kulakları. Ben yine bir şeker hamuru aldım. Bunu ikiye böleceğim. Çünkü eşit büyüklükte olsun. Üçgen yine yapıyorum. Üçgen yapıp ortasını şu aletle şöyle bastırıyorum ki boşluk yaratsın. Ve tekrar elimle şöyle sivrileştiriyorum. Alttan da şöyle ittiriyorum ve şöyle yapıştırıyorum.
Şimdi bu aynı. Yuvarlıyorum elimde. Üçgen formu veriyorum elimde. Ve tekrar bu aparatın şu arkasıyla bastırıyorum. Tekrar elimle bir şekil veriyorum. Şu aparatın ortası yok oldu. Şöyle. Böyle. Şöyle. Şurada da bastırıyorum çünkü üzerine şapka koyacağım. Evet, bunlar eşit mi ona bakıyorum. Evet, eşit. Şimdi en son gözünü hazırlıyorum. Siyah şeker hamuru alıyorum ve ufak, yani daha da ufak. İki tane elimde eşit yapamıyorsam bunları kesiyorum. Eşitleyerek elimde. Ve şöyle birazcık kabarık. Şu birazcık büyük oldu. O yüzden bunu birazcık küçülterek tekrar, nemli zaten şeker hamuru ama tekrar ıslatabilirim eğer nemli değilse. Şöyle hafif ıslatarak bunu böyle yapıştırıyorum. Sevimli bir kedi için gözlerin bulunduğu yer önemli. Daha aşağıya doğru yaparsak daha hoş olabilir. Gözlerin yeriyle oynayarak aslında kedinin ifadesiyle de oynayabilirsiniz. Hatta şöyle çizgiler çekerek de kedinin bıyıklarını yapabilirsiniz. Bu şekilde kedimiz hazır. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra monte edeceğim hepsini. Evet, şimdi de üçüncü kedi modelini yapıyoruz. Yine elime göz kararı aldım şeker hamurunu ve bunu yine yoğuracağım. Şöyle elimde yoğuruyorum. Pürüzsüz hale getirene kadar yoğurdum. Şimdi bunu yine talyoz koyabilirsiniz isterseniz. Ama bu şekilde sertleşecektir. Şöyle koydum. Altını birazcık daha toparlak yapabilirim. Şimdi kafası için ilk önce de kuyruğunu yapayım. Yine aldım. Bunu şöyle elimde ince uzun bir şey yapıyorum. İnceltiyorum ve şöyle kıvırıyorum. Sevimli bir kuyruk olsun. Ve kuyruğu kesiyorum ve şöyle ıslatıyorum arkasını. Islatıp şöyle yapıştırıyorum. Şimdi yüzünü yapacağım. Aynı bu yüzden yapacağım. Şöyle. Bakın çok şeker oluyor. Bunu yuvarlıyorum. Ve bakıyorum üstünde iyi bir boy mu? Evet, iyi bir boy. Pürüzsüz kısmını ön tarafa getireceğim. Böyle iyi. Evet, şimdi kulakları için yine elimden alıyorum. Şöyle göz kararı elimle koparttım ve yuvarlıyorum. Yaklaşık bir buçuk santim çapında gibi aldım. İkiye kestim. Şimdi bunu üçgen gibi yapıyorum elimde. Bu şekilde ve kulağının altına su sürdüm ve şöyle yapıştırıyorum.
Aynı şekilde bunu da öyle yapacağım. Yaptım. Yine altına su koydum. Bu şekilde. Sanki birazcık daha kalın oldu. Bunu birazcık daha şeker hamurunu azaltıp tekrar yapacağım. Eşit kestiğimi düşünüyorum ama yine de olmadı. Şöyle. Şimdi iki tane topçuk yapacağım. Bunun gibi. Eşit bölmek için elimde yuvarlıyorum. Ve ortadan şöyle kesiyorum. Şöyle ıslatıyorum. Şöyle elimle de döndürüyorum. Yuvarlıyorum daha doğrusu. Şöyle yapıştırıyorum. Bunu da aynı şekilde yapıştırıyorum. Evet. Şimdi burun yapıyorum. Burunu mavi yapmak istedim. Şöyle uçuk mavi. Bunu ıslatıyorum maviyi. Şöyle üçgen yapıyorum elimle ve şöyle yapıştırıyorum. Bakıyorum sevimli bir burun oldu mu? Evet, oldu. Koydum. Şimdi gözlerini yapalım. Yine siyah hamurum var. Bunu yine elimle e, göz kararı yapıyorum. Hani ne kadar büyüklük hoşunuza gidiyorsa öyle yapın siz de. Hani öyle bir standart bir şey yok. Sadece bombeli bir göz oluyor. Ben şeker hamurunu, yani şu siyahları satıyorum şimdi. Islatarak döndürüyorum elimde. Sevimli bir kedi görseli için mesela böyle yapsak komik olur şu gözler. Şöyle yaptığımız için daha sevimli oluyor. Bu şekilde kedicikler. Şimdi nokta nokta yapalım şöyle aralara. Çok sık yapmamıza gerek yok. Aralara yapmamız yeterli. Bir de bıyıklarını da yapalım. Üç tane. Bu da hazır. Şimdi yine kurumasını bekleyeceğim. Bu arada bunun kolunu yapalım bu arada. Kollarını yapmak için yani şu iki tane uç çıkartacağım. Şöyle bir şeker hamuru kesiyorum. Pembe. Yine bunu yuvarlıyorum ve elimde şöyle uzatıyorum. Sonra elimde uzattıktan sonra zemin üstünde uzatıyorum. Şöyle, şu boy iyi bence. Şu hoşuma gitti. Bunu kısaltacağım. Yine aynı şekilde bu, bu da iyi kalınlık olarak. Bunu daha incelteceğim. Eşit kalınlıkta olmasını isteyeceğim bu ikisinin. İkisinin aynı kalınlıkta olmasını istiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu içe doğru keseceğim. Yani şöyle üçgen gibi oldu içten. Şöyle göstereyim. Bunu şimdi ıslatıyorum. Elimle şu aşağıya doğru da bastırıyorum. Birazcık patilerini çıkartmak için. Bunu da hafif ıslatıyorum şuraya ya da bunu da ıslatabilirsiniz. Bu şekilde yine patilerini çıkartıyorum. Şöyle yan yana değil mi? Kedilerim şöyle olur. Böyle yapalım. Bunun için şunu üçgen hale getireyim. İkisinin eşit olması lazım. Evet, patilerini yapmak için de şu üç tane şöyle İki tane daha doğrusu çentik attım. Attıktan sonra şöyle elimle de birleştiriyorum. Evet, bu şekilde hazır bu kedim de. Ama birleştirmek için dediğim gibi birazcık kurumasını bekleyeceğim bunu. Şöyle durması için böyle duracak. Bu arada yarım saat geçti, buna bakalım. Burası çok düzleşmiş. O yüzden bunu elimle şöyle birazcık o düzlüğünü yok edeceğim. Artık sertleşmiş de bacakları, o kadar hani yumuşak değil. O yüzden elimle şuralarını şöyle elimle birazcık yumuşatarak sıcaklıkla şöyle yumuşatacağım. Çok düz durmasın. E, şeker hamuru e, hamur olduğu için devamlı saat başı bakıp sıcaklığa göre değiştiği için, sertliğine göre değiştiği için ona göre hareket etmeniz lazım. Yani bu yaptım bırakayım dursun öyle dememek lazım. Ara ara bakıp düzeltmeniz gereken durum varsa bakmanız gerekiyor belli noktalarda, belli zaman aralıklarında. Kedim bu şekilde. E, şöyle bir şey yapacağız. Bir tane çubuk alın. Kafası çünkü monte olması lazım. Bunu döndüre döndüre, elimle döndürüyorum. Bakın pat diye geçirmiyorum. Geçirirsem şeker hamuruna zarar veririm. Döndüre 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 şu ayağın altından çubuk olacak şekilde bir boşluk açtım. Bu şekilde kurusun. İstiyorsanız bu aşamada da şöyle minik böyle çentikler atabilirsiniz. Birazcık da elinizle şöyle öne doğru attırabilirsiniz. Evet, şimdi bu şekilde kurusun. Bunu da şöyle yapayım biraz. Evet, bu şekilde. Bu da kurusun. Bunu da aynı şekilde bir çubuk için arasına döndüre döndüre, döndüre döndüre çubuğu şöyle döndüre döndüre çubuğu dibine kadar sokun. Şöyle çıksın dibinden ve bırakın. Böyle duracak. Evet, kedi figürlerini de bu şekilde hazırladık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.